ATV'de yayınlanan Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katılan Şemsettin Arslan ve eşi Mevlüde Aslan, 14 yaşındaki torunları Sümeyye'nin 23 yaşındaki Sibel Çetin tarafından kaçırıldığını iddia etmişti. Araştırmalar sonucu Sümeyye bulunmuştu ve Sibel Çetin de gözaltına alınmıştı. Bugün ise Müge Anlı, Sibel Çetin'in serbest bırakılmasına sert sözlerle tepki gösterdi. Müge Anlı ile Tatlı Sert programına katılan Şemsettin Arslan ve eşi Mevlüde Aslan 14 yaşındaki torunları Sümeyye'nin kendisinden 10 yaş büyük iki çocuk annesi Sibel isimli bir kadın tarafından kaçırıldığını iddia etmişti. Müge Anlı, Sümeyye'nin kaçtıktan bir süre sonra ailesini arayıp kaçmadan önce internette tanıştığı Sibel Çetin'le birlikte aynı işe girip ev tuttuklarını söylediğini aktarmıştı. Daha sonra 23 yaşındaki Sibel Çetin yayına bağlanarak Sümeyye'nin yanında olduğunu itiraf etmişti. Müge Anlı da bu itirafın ardından size ait olmayan bir çocuk neden sizin evinizde sorusunu sormuştu. Sibel Çetin de sahip çıktığını belirtmişti. Yayını ihbar kabul eden emniyet görevlileri de günlerdir Sibel Çetin'le olan 14 yaşındaki kız çocuğunu buldu. Sibel Çetin'i gözaltına aldı. Bugün ise Müge Anlı, Sibel Çetin'in serbest bırakıldığını duyurdu. Kız çocuğuna istismarda bulunduğu programda bulunan fotoğrafta ortaya çıkan kadının serbest bırakılmasına ise Müge Anlı sert tepki gösterdi. Anlı, bu çocuğumuzu alıkoyan iki çocuk annesi kadın ifadesi alındıktan sonra serbest bırakıldı. Cumhuriyet Başsavcımıza buradan seslenmek istiyorum. Sayın Başsavcım, sanırım size bazı fotoğraflar ve videolar iletilmedi. Bu çocuk baştan sona istismar edilmiş, dedi. Elindeki fotoğrafların delil sayıldığını belirten Anlı şöyle devam etti. Nasıl serbest kalır bu hanımefendi? Gerçekten ben bunu bir vatandaş Müge olarak sormak istiyorum. Son zamanlarda şöyle bir sistem gelişti. Sosyal medya adaleti oluştu. Eğer ben elimdeki fotoğrafı cuma günü yayına verseydim, iddia ediyorum, ülke gündemi yıkılırdı ama vermeyeceğim. Çünkü çocuğun menfaatine olduğunu düşünmüyorum. O fotoğrafların ardından Sibel Çetin'e seslenen Anlı, fotoğrafları sosyal medyada yayınlamışlar. İnsanlar kendi çocuklarına bakmakta zorluk çekerken sen elin kızını alıp gece kulüplerine hangi menfaatle götürüyorsun diye sordu.